Y eşittir fx birim fonksiyon olmak üzere denmiş bize arkadaşlar. Aşağıda f'in içine 3x eksi 4'ü yerleştirmiş ve karşısında bir ifade var. Buna göre a artı b artı c kaçtır? Şimdi birim fonksiyon nedir? Kısacası hemen bunu not düşecek olursak arkadaşlar. Birim fonksiyon içi dışı 1 olan fonksiyon şeklinde kodlanabilir. İçi dışı 1 olan fonksiyon. Şimdi bizim birim fonksiyonumuzda bak içerisi fx ise sonucu ne gelmeli? İçerisi x olduğu için x. Eğer sen içeriye 3x eksi 4 yazıyorsan bunun sonucu neye eşit olmalıdır? 3x eksi 4'e. Yani bizim buradaki aslında ifademiz neye eşit olmalı? 3x eksi 4'e. Şimdi ifadeyi şöyle inceleyelim arkadaşlar. Sarı rengimi alayım o arada. Bakın şimdi bizde x kareli bir ifade var mı? Aşağıdaki 3x eksi 4'te. Hayır. O zaman x kareden kurtulmak isteriz. Matematikte bir sayıdan kurtulmanın ya da bir ifadeden kurtulmanın en basit yolu ifadenin katsayısını sıfırlamaktır. Yani buradaki katsayımız nedir? A eksi 2. O zaman a eksi 2'yi sıfırlarsanız a'yı da karşıya attığımızda a eşittir 2 gelmiş oldu. Şimdi geldim diğerine. Bakın burada x'in katsayısı kaç? 3. Burada x'in katsayısı kaç? B artı 1. O zaman hemen b artı 1'in 3'e eşit olması gerektiğini söyleriz. Buradan da gerekli işlemleri yaptığımızda b'nin 2 geldiğini bulmuş olduk. Son terim nedir? Burada sabit. Sabit nedir arkadaşlar? Eksi 4. Sakın sabit olarak sadece eksi c'yi almayınız. Yanındaki artı 2 de sabittir. Yani şuradaki eksi c artı 2'nin tamamı sabittir. Bu kaça eşit olmalıdır? Eksi 4'e. Şimdi bence eksi 4'ü buraya eksi c'yi karşıya atalım. Eksi 4 buraya artı 4 olarak geldi. 2 zaten buradaydı. Eksi c de karşıya artı c olarak geçmiş oldu. Buradan da 6 eşittir c gelmiş oldu. A artı b artı c'yi soruyor. Aklımızdan toplayabiliriz. 2, 2 daha 4. 4, 6 daha kaç etti? 10. Yani doğru cevap D seçeneği gelmiş oldu.